Ya şeyi soracağım ben.
Hı.
Şeyi soracağım. Yani
Donuyorsunuz siz.
yani nedir yani?
Ne?
Ya şu <laughs> ya, ya o şey yapmıyor ha. Dinlemiyor bizi. Kaç kere sorduk?
Evet. Üç.
Dalga geçiyor bizle.
Üç defa sorduk.
Boş yapmayın ya. Düzgün konuş.
Gerçekten sordum ya.
Donuyorsun gibi ya da taklit yapıyorsun.
Vallahi boş.
Ne?
Alakası yok.
Sor bir daha sor.
Hayır hadi diyelim ben doğru mesela.
Yani.
E bu kadar
Ben nasıl donuyor?
Ya çocuk değilim arkadaş.
Allah. Bak tekrar söylüyorum. Diyorum ki sen
Bak gene donuyormuş gibi yapıyorlar ya. Defol git ya.
<laughs>
Çok iyiyiz baba.